Ha, sizde de deniz var. Taşacak bu deniz.
Oçari'nin olduğu deniz.
Koçar'ın denizi. H S yedi hep dip U S P kırk beşli ölmedi orospu evladı.
Sağdayım.
Hiçbir şey çekmiyorum ya amına koyayım. Tamam sağda takıl sen.
Orospu çocuğu nereye girdin? Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Mehmet ablam hoş geldin. Yavrum benim be.
Mehmet abla ha?
Evet.
Vay efendime sor.
Bir el daha U S P kırk beş devam. Ya böyle gerizekalı adamlara zaten çok da iyi tüfeklere gerek yok. Oo.
Geldi lan. Süper. Girdi mi saydı amına koyayım?
Hani headshot vurmadan rahat edemiyorum desem yalan olmaz. Adamın silahın üstünde Hades yazıyor. Ananı sikeyim. Yan yarraydı.
Orospu çocuğu ya. Bu da boncuk atıyor kanka ya. Vurdum baya. Site'da adam amına koyayım. Allah. Tüh be.
Yani hala daha dünyada böyle boş boş oyuncular varlar.
Sübhanallah avuk çekmişem ki. Vay yavrum.
Ya teröristler mola aldı.
Alsınlar.
Ağlamaktan.
Hile açmaya gittiler abisi ya.
Adamlarda H K N enerjinin şeyi var zaten.
<laughs> Gene enerji mi?
Evet.
Ulan adamın biri yazmış. Tucson da iyice amele arabası oldu diye. <laughs> Orospu çocuğu ya.
Apo- Abdülkadir Kesen de şık diye hemen bulmuş yorumu. Buraya sabitlemiş. Ben de diyorum bu yorum neyin yorumu diyorum amına koyayım.
Adam ipneliğine yani yorumlara bilerek iniyor ki. Yeren bir tane yorum varsa hemen Ceyhun'a yollayayım. Kadircan da beni kudurtmanın yollarını biliyor.
Evet.
Hadi amına koyayım ya. Kadircan varılan yer ev. Adam evine yeni girmiş kardeşim. Adam çalışıyor. Emekçi insan maşallah.
Hilal olsun Türkiye'm benim be.
Sen evde miydin lan? Ha tamam. Ölme ha. Orospu çocuk. Efe Bey sıçmış senin ağzına. Sen de geldin bana keklik oldun.
Yani size var ya.
<laughs>
Sadece U S P kırk beş ile mi oynasam diye düşünmekteyim şu anda. Bize olsun var ya bunlara.
Doğrudur kuzen. Yok ya. Zeus yapmayacağım. Ha ev. Ananı sikeyim ya. Tam eve yanıcı atarken arkalandım. Ev balkon he.
Ühü, Hades'e bak.
Şunu yedi bir bitirelim.
Adam oyuncu çıktı amına koyayım.
Amına koyayım bir kere kaybettik lan, para kalmadı bende.
Bende para var ya. Hep hafif makine oynadım ya.
Doğru.
Şimdi A W P ile şak şuk şak şak var.
Ben solak bir insanım. Gerizekalının attığı smoke'ye bak. Ho ho! Lan. Efe Bey bu oyunu taşıyan bir insan.
Yani sizin gibi geri zekalı adamlar hala dünyada varlar.
Ve nefes alıyorlar ya, hayret ediyorum.
Yani ben de anlamıyorum.
Ananı s- Yanlış yap.
Oha, Hades vurdu lan beni.
Gerizekalı Hades.
Ya Hades tam bir salaksın abiciğim.
Sende var da bende yok mu lan? Amına soktu. O salağa bak.
Yani böyle adamlar hala dünyada varlar ya.
Yani bir avans iki de biter. Ve halen daha beni vuramadın. <clears throat>
Racon tek. Alem buysa racon şakşuk.
A P de eline bir başka yakışıyor sırtına.
Sorma ya.
Ya orospu çocuğu siktir git. Ne bu? Hala Galilart.
Ya gittim bir bayanla kaçamak yaptım. Sen de gidip bir erkekle mi yatacaksın?
Canım kalmadı ya. Ya o mermiymiş.
A W P zaten piçte. Iskalar söyleyecek aynen öyle.
Aa! Yani sen de öyle bir zeka olsa zaten.
Şimdi tabanca elinde bunlara bir Zeus vurayım ben ya. Ben bunlara Zeus vurayım bir.
Ha, C T'de vurardın, vururdun asıl. Benim benim tarafıma geçecektin, sis atıp yürüyecektin.
Ha öyle olur evet. Neyse Zeus almıyorum o zaman ya. Ben bunları Glock'la da vururum amına koyayım.
Otomatik al ya. İyi hadi. Sen de al. Kuzican. Orospu çocuğu açmış ya. Beklemiyorum. Bombayı mı koruyor orospu çocuğu acaba? Sağda pusuyor bence kanka. Vay yılan. Harbi bombayı bekliyormuş gerizekalı.
Götünü keserler senin iki şişe biraya. <laughs>
<laughs> Ben diyecektim. <laughs>
Ya desert çektim böyle amele oyunculara düzgün tüfekle vurmak istemiyorum ya. Aynen kanka.
Oha amına koyayım.
Kesin kör edersin o flash'la beni.
Bana headshot vurdu lan. Efe Bey arkan.
Ben iki tane boş gezene yövmiye yazan adamı lobiye yolladık az önce.